Düşünün, Japonya gibi teknoloji devi bir ülke, insansız hava araçları konusunda kritik bir dönüm noktasına geldi. Karar masasında iki dev var: İsrail yapımı Heron iki ve Türk yapımı Bayraktar T B iki ve işin en çarpıcı kısmı, Tokyo yönetimi, bu alım için tam altı yüz yetmiş milyon dolarlık bir bütçe ayırmaya hazırlanıyor. Peki neden? Asya-Pasifik bölgesi her geçen gün daha da ısınıyor. Çin tehdidi büyüyor, denizlerde ve hava sahasında gerilim tırmanıyor. Japonya ise bu ortamda yeni bir stratejiye yöneldi. Savaşın geleceği insansız hava araçlarında gizli. Japon hükümeti, Bayraktar T B ikileri sahada test etmeye başladı bile. Üstelik aynı anda İsrail'in Heron iki İHA'sını da deniyor. Hangi sistem daha uygun olacak? Hangi SİHA, Japonya'nın güvenlik doktrininde yer bulacak? İşte tüm gözler bu rekabete çevrilmiş durumda. Hatırlayalım. Bayraktar T B iki, Karabağ Savaşı'nda ve Ukrayna'da oyunun kaderini değiştirmiş, dünyada adını duyurmuştu. Sadece keşif yapmakla kalmıyor, gerektiğinde hedefi vurabiliyor. Japonya için de bu nokta kritik. Çünkü Tokyo yönetimi artık sadece gözetleme yapabilen araçlar değil, doğrudan savaşta kullanılabilecek SİHA'lar istiyor. Üstelik Baykar bununla da yetinmiyor. T B iki T A I adını verdiği, turbo motorlu ve yapay zeka destekli yeni versiyonu da tanıttı. otuz bin fitin üzerine çıkabilen, kendi kararlarını anında verebilen bu yeni model, savaş alanında bambaşka bir güç dengesine yol açabilir. Japonya'nın ilgisinin bu modele kayması hiç de sürpriz olmaz. Edinilen bilgilere göre, Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar tarafından Mart iki bin yirmi ikide Nikkei Asya'ya yapılan açıklamada, Çin, çevresindeki birçok Asya ülkesine insansız hava aracı satmaya istekli olmayacak ve biz bu ülkelere daha iyi bir seçenek sunuyoruz. Asya ülkeleri, ürünlerimize çok ilgi gösteriyorlar. Yakında ilk görevine başlayacak T B üç, Japonya'nın Izumo sınıfı platformları için çok uygun olacak. İHA'nın katlanabilir kanatları, bir taşıyıcının sabit kanatlı uçaklardan daha fazla İHA barındırmasını sağlayacaktır. Japonya, mümkün olan en kısa sürede silahlı insansız hava araçları edinmelidir ifadelerine yer verilmişti. Aradan geçen süre zarfında Bayraktar T B üç, Izumo benzeri T C G Anadolu amfibi hücum gemisine defalarca iniş kalkış gerçekleştirdi. Dünya üzerinde kısa pistli deniz platformuna iniş kalkış gerçekleştiren ilk SİHA olan Bayraktar T B üç, halen de bu kabiliyete sahip tek SİHA konumunda bulunuyor.
Bayraktar T B üçün Japon donanmasının, Anka, Akıncı, Aksungur ve Bayraktar T B üç gibi platformların ise Japon Hava Kuvvetleri'nin bu alandaki ihtiyaçlarını giderebileceği değerlendiriliyor. Türkiye, bugüne kadar kırktan fazla ülkeyle İHA ihracatına yönelik sözleşme imzaladı. Özellikle Baykar'ın bu alanda otuzdan fazla aktif sözleşmesi bulunuyor. Türk İHA'ları bu ihracat başarılarına ulaşırken, pek çok kez Amerika Birleşik Devletleri ve Çin İHA'larını ihalelerde geride bıraktı. Edinilen bilgiye göre, Japon Bakan'ın başlıca ziyaret konularından bir tanesi, Türk İHA'larının olası tedariki. Ancak tusaş tarafından geliştirilen Hürjet de Japonya için bir tedarik konusu olabilir. Bakan Gen Nakatani, bugün Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ile görüştü ve akabinde TUSAŞ'ı ziyaret etti. Yarın ise İstanbul'da Baykar tesislerini ziyaret edecek olan Bakan Nakatani'nin ziyaret gündemlerinin başında, Türkiye ile Japonya arasında İHA konusunda yapılacak olası iş birliktelikleri geliyor. Ancak tusaş tarafından geliştirilen HÜRJET Jet eğitim uçağı da bu gündem maddelerinden bir tanesi olmaya aday. Halihazırda Japon Hava Öz Savunma Kuvvetleri envanterinde iki yüz adetten fazla Kawasaki T dört jet eğitim uçağı bulunuyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından itibaren envantere girmeye başlayan bu uçaklar, ömürlerinin sonuna gelmiş durumda. Bir taraftan Amerika'dan F otuz beş A Lightning iki tedarik eden Japonya, diğer bir taraftan ise Birleşik Krallık ve İtalya ile işbirliği içerisinde G C A P projesi kapsamında yeni nesil bir savaş uçağı geliştiriyor. Bu noktada Japonya'nın yeni nesil bir jet eğitim uçağına ihtiyaç duyduğu değerlendiriliyor. Japonya'nın bu noktada tedarik edebileceği uçaklar arasında Amerika'nın Boeing, Saab T yedi A, İtalya'nın Leonardo M üç yüz kırk altı, Güney Kore'nin K I T elli ve Türkiye'nin tusaş Hürjet uçakları bulunuyor. Amerika'nın T yedi A uçağının, yaşanan sorunlardan ötürü seri üretiminin sürekli ertelendiği biliniyor. Japonya-Güney Kore ilişkileri ise tarihsel sorunlar, güvenlik kaygıları ve ekonomik işbirliği arasında gidip gelen ve inişli çıkışlı bir yapıda bulunuyor. Dolayısıyla T elli tedariki de çok mümkün görülmüyor. Geriye ise Japonya'nın tedarik edebileceği Leonardo M üç yüz kırk altı ve tusaş Hürjet platformları kalıyor. Tabii ki Hürjet'in, kısa süre önce M üç yüz kırk altının da yarıştığı bir ihaleden galip çıkarak İspanya tarafından da tercih edilmesi bu noktada hatırlanması gereken bir gelişme. Japonya'nın İHA tedariki ile başlaması muhtemel Türkiye-Japonya Savunma Sanayi İşbirliği, ilerleyen dönemde Hürjet gibi daha farklı platformların tedarikiyle farklı bir noktaya evrilebilir.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.